Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ankara'nın bozkırında bir çınar gibi filizlenen Türkiye Büyük Millet Meclisi vatanın dört bir yanından gelen kahraman mebusların dualarıyla açıldı. O gün İstanbul işgal altındaydı. Saray kukla bir hükümetle teslimiyeti kabul etmişti. Ama Anadolu'nun yiğit evlatları korku nedir bilmedi, umutsuzluk nedir bilmedi, mücadeleyi hiç bırakmadı. Bizlere gurur duyulacak bir miras, tam bağımsız bir cumhuriyet bıraktı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, kökleri üçüncü Selim'in reform denemelerine kadar götürülebilecek olan iki yüz elli yılı aşkın demokrasi mücadelemizdeki en önemli sıçrama anıdır. Milletin kaderini bir insanın iki dudağının arasına hapseden monarşinin artık tamamen tarihe karışacağı, halk iradesine dayalı bir yönetim şekli olan demokratik cumhuriyetin ise en önemli tohumlarının yeşereceği sürecin başlangıcıdır. Bütün yokluklara rağmen büyük bir inançla açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletimizin makus talihini değiştirerek haysiyetimizi, onurumuzu ve bağımsızlığını kurtaran büyük bir devrimin evi olmuştur. Biliyorsunuz dönemin koşulları oldukça acımasız. Ülkenin dört bir yanı işgal altında. İşgal kuvvetlerinden kaçmayı başarabilen mebuslar Ankara'ya varabiliyor. Tabii onlar da yolda kurulan pusulara yakalanmazsa Ankara'da da durum çok iç açıcı değil. O dönemin Ankara'sı Cumhuriyet'in inşa ettiği bugünün Ankara'sından bir hayli uzak. O dönem Ankara yıllarca kaderine mahkum bırakılmış çorak bir Anadolu vilayeti. Ne yemek yiyecek restoran, ne yatacak bir otel, ne üst baş alacak bir dükkan. Hiçbiri yok. Bununla birlikte mecliste de düşünüldüğü gibi ne hazır kıta bir ordu ne de direnişi örgütleyecek bir hazine var. Bu tabloyu gören bazı mebuslar haklı olarak ümitsizliğe düşüyorlar. Ama tüm bu yoklukların içinde kaçırdıkları bir şey var. O da Mustafa Kemal Paşa'nın iradesi. Bu mebusların karamsarlığının farkına varan Mustafa Kemal kürsüye çıkar ve şöyle söyler. İşittim ki bazı arkadaşlar yoksulluğumuzu bahane ederek memleketlerine dönmek istiyorlarmış. Ben kimseyi zorla Milli Meclis'e davet etmedim. Herkes kararında özgürdür. Bunlara başkaları da katılabilirler. Ben bu mukaddes davaya inanmış bir insan sıfatıyla buradan bir yere gitmemeye karar verdim. Hatta hepiniz gidebilirsiniz. Asker Mustafa Kemal mavzerini eline alır, fişeklerini göğsüne dizer, bir eline de bayrağını alır. Bu şekilde Elma Dağı'na çıkar. Orada tek kurşunum kalana kadar vatanı savunurum. Kurşunlarım bitince de bu aciz vücudumu bayrağıma sarar, düşman kurşunları ile yaralanır, temiz kanımı mukaddes bayrağıma içire içire tek başıma can veririm.
Ben buna ant içtim. Falih Rıfkı'dan aktardığına göre Mustafa Kemal Paşa bu sözlerin ardından kürsüden indiğinde mebuslar gözyaşlarını tutamıyorlar. Gitmeyi düşünenler yolundan dönüyor. Kalanlar orada olmaktan gurur duyuyor ve bütün karamsarlık havası Gazi Paşa'nın bir konuşmasıyla dağılıyor. Bu inanç ve kararlılıkta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın iradesinin tecelli ettiği yerdi. Bugün ise ne yazık ki meclisin yetkilerinin budandığı, yasamanın yürütmeyi denetleme fonksiyonunu kaybettiği, bütçe görüşmelerinin sembolik bir hal aldığı, mecliste soruşturmaların işlevini kaybettiği bir dönemi yaşıyoruz. Mecliste milletin değil, sarayın sesini duyuyoruz. iki bin on yedide atı alan Üsküdar'ı geçti anlayışıyla mühürsüz oylarla kabul edilen Cumhurbaşkanlığı sistemi meclisi yalnızca bir onay makamına dönüştürdü. Yasama denetimi fiilen kaldırıldı. Milli irade görmezden gelindi. Oysa yirmi üç Nisan'ın ruhunda Türk milletinin iradesini özgürce ifade etmesi, kendi iradesiyle yönetilmesi vardır. Tam bağımsızlık vardır. Fakat bugün bu ruh kaybolmakta, demokrasimizin temelleri sarsılmaktadır. Daha acısı on dokuz Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir tutuklama ve yirmi üç Nisan'ın özünde olan bu ruhu hedef aldı. Yargının siyasi talimatla Türkiye'nin birinci partisinin Cumhurbaşkanı adayını, Türkiye'nin en büyük kentinin belediye başkanını tutuklaması ulusal egemenliğe karşı yapılmış bir darbedir. Türkiye bir an evvel bu tek adam sisteminden kurtulmalı, bu deli gömleğini yırtmalıdır. doksan altı yıl önce savaştan yeni çıkmış Türkiye, her türlü olumsuz koşula rağmen çocukların gözünde umutla bakılan bir ülkeydi. Bugün için aynı şeyi bir baba olarak söylemem mümkün değil. yirmi üç Nisan en değerli varlıklarımız olan çocuklarımızın gözlerine yeniden umutla bakılacak bir Türkiye hayali kurmanın sorumluluğunu bize hatırlatan bir uyanış günüdür. Bugün yirmi üç Nisan'da egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu millet kendi kaderini kendi elleriyle yazmıştır. Hep de öyle olacaktır. Ne saraylara, ne darbecilere, ne de emperyalist işgalcilere hiçbir zaman boyun eğmedik. Asla boyun eğmeyeceğiz. Bu ülkeyi yönetecek olan güç sadece milletin iradesidir.
Biz bu yola bu bilinç ve kararlılıkla milletimizle beraber çıktık. Bu yoldan asla dönmeyeceğiz. Bize göre egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu hatırlatmak, sadece bugünü kutlamak değil, aynı zamanda Türkiye'nin bu yolda yeniden ilerlemesi için bir yol haritası çizmektir. Tüm vatandaşlarımız bu büyük mücadelenin parçası, bu yolun yolcusudur. Hep birlikte halkın iradesini her şeyin önünde tutarak egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu, yarının Türkiye'sini inşa edeceğiz. İşte o gün bu ülkenin kaderi saraylarda değil, mecliste belirlenecek. Yargı siyasi talimatla değil, hukuk kurallarıyla işleyecek. Milli egemenlik asla pazarlık konusu yapılamayacak. En önemlisi o gün geleceğe güvenle, çocuklarımızın gözlerine de umutla, hak ettikleri Türkiye'yi kurmanın verdiği gururla bakacağız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. Milletimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın milli egemenlik.